Arkadaşlar hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımıyla T Y T, A Y T, K P S S sınavına yönelik ana başlığımız ne olacaktır? Osmanlı Devleti olacaktır. Osmanlı Devleti biliyorsunuz beş başlık halinde inceleyeceğiz. Daha doğrusu beş bölümde inceleyeceğiz. İlk bölümümüz ne olacaktır? Kuruluş dönemi olacaktır. Hepinizin çok iyi bildiği gibi M E B kitapları artık kuruluş dönemi demiyor. Ne diyor arkadaşlar? Beylikten devlete diyor. Hocam siz kuruluş dönemi demediniz mi? Evet, kuruluş dönemi diyorum ama diğer adı da nedir? Beylikten devlete. Bu tabiri gördüğün zaman da kafan karışmasın. Aynı şeyler. Tamam. Evet arkadaşlar, çok büyük bir medeniyet. Yani Türk tarihinin en büyük imparatorluklarından biri olarak da hemen hemen kabul edilir. Arkadaşlar Osmanlı tarihini ana hatlarıyla anlatacağım arkadaşlar. Bu devlete dikkat edelim. Evet, siz de benim gibi heyecanlısınız. Ben de sizin gibi çok heyecanlıyım. Arkadaşlar seri bir şekilde kalemlerimizi alacağız. Ufak hatırlatma. Biliyorsunuz Kainat Tarihi adında Instagram sayfamız var. Merak ettiğiniz her şeyi bu sayfayı takip ederek bize bildirebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza da abone olarak da bize destek verebiliyoruz, verebilirsiniz. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ana başlığımız ne olacaktı? Osmanlı Devleti olacaktı. Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz yılında kuruldu. bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasıyla yıkıldı. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ni kuran kimdir? Biliyorsunuz Oğuzlar kaça ayrılıyor? Bir tarafta Bozok, diğer tarafta kimdir? Üç ok. Arkadaşlar Bozoklar kimlerden oluşuyor? Üç oklar kimlerden oluşuyor? Bir bahsedelim. Bozoklar Günhan, Ayhan, Yıldızhan. üç A, üç ok, gök, dağ, deniz. Böyle de kodlayabilirsiniz. Gökhan, Dağhan, Denizhan. Peki Osmanlı Devleti'ni kuran kim? İşte Osmanlı Devleti'ni kuran Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensuptur. Yani Osmanlı Devleti arkadaşlar, bakın yazıyorum şuraya. Bozok kolunun hangi boyuna mensuptur? Kayı boyuna mensuptur. Hatta kayının da amblemi nedir? Ok ve yay olarak da biliniyor. İşareti böyle. Osmanlı Devleti'ni daha önce de anlattım giriş kısmında. Kaç bölümde inceleyeceğiz? beş bölümde inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu bölümde kimleri göreceğiz? bir. Kuruluş devri. Kuruluş devri bin iki yüz doksan dokuz bin dört yüz elli üç yıllarını kapsar. Osmanlı'nın kuruluşundan başlar, İstanbul'un fethiyle sona erer. Kaçtı? bin dört yüz elli üç. Yükselme devri bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle başlar. bin beş yüz yetmiş dokuz Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlar. İstanbul'un fethiyle başlar, Sokullu'nun ölümüyle sona erer.
Duraklama devri Sokullu'nun ölümüyle başlar. Kaçtı? bin beş yüz yetmiş dokuz. Karlofça Anlaşması'nın imzalanmasıyla sona erer. Kaçtı? bin altı yüz doksan dokuz. Gerileme devri bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Anlaşması'yla başlar. bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla sona erer. Dağılma devri. Hocam bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla başlıyor. bin dokuz yüz yirmi iki saltanatın kaldırılmasıyla sona eren dönemdir. Zaten bunları teferruatla anlatacağız arkadaşlar, unutmayalım. Tamam. İsterseniz bu sayfayı geçelim. Evet, gelelim. Çok güzel notlarımız var. Bakın bu notlar hayat kurtarıyor. Hatta bu notlardan bir tanesi bile sınavda çıkabilir. Arkadaşlar sizler için çok özel hazırladım. Bu notlara dikkat edin. Siz de yazın ve not alın. Evet arkadaşlar, başlığımız neydi? Notlar. Kayı aşiretinin Anadolu'da ilk yerleştiği yer neresidir? Ahlat. Ahlat dediğimiz Bitlis'in ilçesidir. Kubbetül İslam olarak da biliniyordu değil mi arkadaşlar? Ahlat, Bel bunlar önemliydi arkadaşlar, unutmayın. Anadolu'da ilk bağlı olduğumuz beylik hangisiydi? Çobanoğulları Beyliği'ydi. Tekrar ediyorum, önemlidir. Kayıların Anadolu'da ilk bağlı oldukları beylik hangisidir? Çobanoğulları Beyliği'dir. Bakın sınavda çıkabilir. Yıldız attım. Osmanlı Devleti'nin ilk padişahı kim? Osman Bey. Aynı zamanda devletin kurucusudur ve devlet adını kimden alıyor? Kurucusundan alıyor. Bu ifade de benim için önemli. Yıldız attım. Osmanlı Devleti'nin son padişahı altıncı Mehmet yani Vahdettin olarak da biliniyor. İlk halifemiz kim? Yavuz Sultan Selim. Son halifemiz kim? Abdülmecit Efendi'dir. Aşiretten beyliğe geçiş Osman Bey, aynı zamanda Osman Bey kendi adına ne bastırmıştı arkadaşlar? Para bastırmıştı. Hangi para? Bakır para. Para bastırmak neyin simgesiydi? Ekonomi bağımsızlığın simgesiydi. Unutmuyorsun. Beylikten devlete geçiş Orhan Bey dönemi. Orhan Bey hangi parayı bastırmış? Gümüş parayı bastırmış. Devletin ikinci kurucusu sayılan padişah kim? Birinci Mehmet. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak da biliniyor. K P S S sınavında çıktı arkadaşlar, unutma. Devletten imparatorluğa geçiş, yani da yükselme dönemine geçtiğimiz dönem hangi dönem? İkinci Mehmet, namı diğer Fatih. Fatih hangi parayı bastırmıştı? Altın para. En uzun süre Osmanlı'da tahtta kalan padişahımız kimdir arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman. Kaç yıl kalmış? kırk altı yıl. Dile kolay. Osmanlı tahtında en uzun süre kalan ve en parlak, en güçlü olduğumuz dönemde Kanuni dönemidir. Unutmayalım. En kısa süre tahtta kalan padişahımız beşinci Murat, doksan üç gün kaldı. İlk başkentimiz neresi? Söğüt. Belki böyle bir enteresan soru da gelebilir. Son başkentimiz neresi? İstanbul. Sakın Ankara demeyin. Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti. Tamam, bunlar önemli.
Çok güzel notlarımız var arkadaşlar. Bakın bu notlar hayat kurtarıyor. Kırmızı kalemimi aldım. Şöyle not demişim. Osmanlı ilk başlarda Ahiyan-ı Rum, Gaziyan-ı Rum, Abdalan-ı Rum, Bacıyan-ı Rum gibi unvanların desteğini almıştır. Hocam bunlar ne ya? Aşık Paşazade'yi duydunuz mu arkadaşlar? Bakın Aşık Paşazade'nin Osmanlı Devleti'nin kuruluş zamanında kısa sürede büyümesinde etkili olan tarikatlardan bahsetmiş ya da örgütlerden bahsetmiş. Ahiyan-ı Rum deyince aklınıza ahiler gelsin. Hani günümüzde esnaf ve sanatkarlar odası vardı ya, işte o. Ahilerin desteğini almıştır Osman Bey. Hatırlayın, Şeyh Edebalı'nın kızı Bala Hatun'la evlenmişti ve ahilerin desteğini almıştı. O yüzden ahilerin desteğine biz ne diyoruz? Ahiyan-ı Rum. Gaziyan-ı Rum biliyorsunuz Osmanlı Devleti Müslüman bir devletti. Gaza ve cihat, Müslümanlığı yaymak için vermiş olduğu mücadeleye biz ne diyorduk? Gaziyan-ı Rum diyorduk. Bacıya Abd Abdalan-ı Rum. Abdalan-ı Rum da bu bilim adamları, tarikatlar var ya arkadaşlar, din adamları. İşte bunların desteği. Bacıyan-ı Rum da Anadolu kadınların vermiş olduğu destektir. Yani soruda bunları gördüğünüz zaman karıştırmayın. Genellikle soru tarzında, yani öncül tarzında soruluyor. Osmanlı Devleti ilk kurulduğu zaman kimlerin desteğini almıştır? bir. Ahiyan-ı Rum, iki. Gaziyan-ı Rum, üç. Abdalan-ı Rum, dört. Bacıyan-ı Rum bunların desteğini alarak kısa sürede ne olmuştur? Büyümüştür. Bu sayfayı da geçiyorum. Evet, kuruluş dönemi beylikten devlete hangi yılları kapsıyor? bin iki yüz doksan dokuzu ve bin dört yüz elli üç yıllarını kapsıyor, unutmayalım. Kuruluş dönemi deyince aklımıza ne gelecektir? Beylikten devleti olarak da biliniyor arkadaşlar. bin iki yüz doksan dokuz ve bin dört yüz elli üç yıllarını kapsıyor. Osmanlılar Oğuzların Bozok kolunun Kayı boyuna mensuptur. Bundan bahsetmiştik. İlk olarak biliyorsunuz Osman Bey'in babası vardı. Kimdi o? Ertuğrul Gazi. Ertuğrul Gazi önderliğinde Kayılar ilk başta hangi bölgeye yerleşmişler? Bitlis'in Ahlat bölgesine yerleşmişler arkadaşlar. Birinci Alaaddin Keykubat Ertuğrul Gazi'nin kahramanlığını görüyor. Ve bu kahramanlık sonucunda ne yapmış? Karacadağ yani Ankara bölgesini yurtluk olarak Kayı ailesine vermiştir. Ve bu kayıların damgası nedir? Ok ve yay. Ok ve yay neydi arkadaşlar? Ok ve yay. Beylik Söğüt'ü kışlak, Domaniç'i yaylak olarak kullanmış. Bu bahsettiğimiz bölge Bilecik bölgesi olarak biliniyor. Ertuğrul Gazi beyliğin temellerini ne yapmıştır? Atmıştır. Ertuğrul Gazi'nin ölümünden sonra da Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey bin iki yüz doksan dokuzunda ne ilan edecektir? Bağımsızlığını ilan edecektir. Tamam.
Osman Bey'in doğum tarihi normalde bin iki yüz seksen bir ve bu dönemde babası yaşıyor. bin iki yüz doksan dokuz yılında Osman Bey'in babası, yani bu tarihlere yakın Ertuğrul Gazi vefat edecektir ve Ertuğrul Gazi'den sonra devletin başına Osman Bey geçecek. Osman Bey de hemen bin iki yüz doksan dokuz yılında neyi ilan edecektir? Bağımsızlığını ilan edecektir. Şimdi gelelim bir diğer başlığa. Bazen sorularda çıkıyor arkadaşlar. Diyor ki Osmanlı Devleti kısa sürede nasıl büyüdü? Şimdi bu başlığı teker teker inceleyelim. Osmanlı Devleti kısa sürede büyümesinin nedenleri başlığımız olacak. Şöyle bir altını çizsin Yusuf hocanız. Haydi. Teker teker beraber inceleyelim. Coğrafi konumu, yani jeopolitik konumu. Her zamanki gibi muhteşem bir haritamızı çizelim. Haydi. Şurası bizim neyimizdi arkadaşlar? Anadolu coğrafyamızdı. Tamam arkadaşlar. Şurada kim vardı? Bizans İmparatorluğu olsun. Başka bir kalem alayım. Arkadaşlar burada da kim var? Osmanoğulları var. Yani Kayılar var. Tamam arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti kurulduğu zaman Anadolu'da birden fazla ne vardı? Türk beylikleri vardı değil mi? Bunları da Türk beylikleri olarak düşünün. Şimdi Osman, e, Osmanoğulları aşiret dönemindeyken beyliklerle mücadelelere karışmıyordu. Yönünü kime çevirmişti? Batıya doğru çevirmişti ve diyordu ki beyliklere, siz birbirinizi yiyin, umurumda dahi değilsiniz. Ben yönümü kime çevirdim? Bizans'a çevirdim. Ve o yüzden de Bizans'a yakın bir yerde oturdu. Nerede oturdu? Söğüt ve Domaniç. Yani Bilecik bölgesinde oturdu. Şimdi Osmanlı Devleti Bilecik bölgesine yakın olduğundan dolayı da kısa sürede ne olacaktır? Büyüyecektir. O zaman coğrafi konumun etkisi var mı? Tabii ki var. Bizans'ın bu dönemde zayıf olması kesinlikle evet. Neden? Çünkü bu dönemde Bizans İmparatoru eski Bizans İmparatoru değil. Neden? Çünkü Bizans'a bağlı olan tekfurlar var. Tamam mı? Şunun adı ne olsun? Tekfur. Tekfur dediğimiz kim? Bizans valisi demek. Bunlar eskisi gibi Bizans İmparatorluğu'nu dinlemiyorlar. E dinlemediği için de Bizans İmparatorluğu'nun merkezi otoritesi nedir? Zayıftır. O yüzden Osmanlı Devleti kısa sürede büyüyecek. üç. Anadolu ve Balkanlarda siyasi birlik yok. Evet, onu da anlatalım, çok güzel. Hocam Anadolu'da birden fazla beylikler var mı? Şu kırmızılar içine aldığımı beylikler düşünün. E birden fazla beylik olduğu için Anadolu'da siyasal birlik yok. Gel Balkanlara. E bu dönemde kim var? Sırp Krallığı var. Bulgar Krallığı var. Arnavut Krallığı var. Macar Krallığı var. Değil mi arkadaşlar? Birden fazla krallık var. E, Balkanlarda da Sırp, Bulgar, Arnavut Krallığı olduğundan dolayı siyasal birlik var mı arkadaşlar? Yoktur. O yüzden Osmanlı Devleti hem Anadolu'da siyasi birliğin olmaması hem Balkanlarda siyasi birliğin olmamasından dolayı kısa sürede ne oldu? Büyüdü. İskan, yerleştirme, istimalet, hoşgörü politikası. Hocam bunlar ne? Mesela Osmanlı Devleti Balkanlarda biliyorsunuz ne yapıyordu? Fetihler yapıyordu. Balkanlarda fetihler yaparken ne yapıyordu? Aileleri Rumeli'de ya da Balkanlarda fethettiği bölgelere yerleştiriyordu. Hem burada kalıcılığı sağlıyordu hem de buraya ne yapıyordu? Türk kültürünü yayıyordu arkadaşlar, unutmayalım. Aynı zamanda Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu dönemde kan davalı olan aileler vardı arkadaşlar. Bu aileleri de birbirinden uzaklaştırıp Anadolu'da güvenliği sağlamak için bu aileyi alıyorduk, ne yapıyorduk? Rumeli'ye yerleştiriyorduk. İşte biz bu politikaya ne diyorduk? İskan politikası. İskan politikası sayesinde hem Anadolu'nun güvenliği sağlanıyordu hem de fethettiğimiz topraklarda ne sağlanıyordu? Kalıcılık. İstimalet neydi? Hoşgörü. Mesela Sırplar Hristiyan, Bulgar Hristiyan, Arnavut Hristiyan. Ben neyim? Müslüman. Ben onların inancına karışıyor muyum? Karışmıyorum. İşte onlara eski ibadetlerini yapma haklarını geri veriyorum. İşte buna ne diyorum? İstimalet, hoşgörü. Sen hoşgörülüysen kısa sürede ne olursun? Büyürsün. Unutma. Gaza ve cihat anlayışı, Müslümanlığı yaymak için mücadele ediyoruz. Doğru. Ordunun güçlü olması doğru. Merkezi otoritenin güçlü olması, beyliklerle iyi ilişkiler kurması, beyliklere hemen saldırmıyorum. Onlarla iyi ilişkiler kuruyorum. Ve ailelerin desteği biliyorsunuz. Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenecek ve ailelerin desteğini alacaktır. Geçtik. Osmanlı Devleti kurulduğunda Anadolu'daki siyasi durum. Arkadaşlar hatırlarsanız bir tarafta A S D, Anadolu Selçuklu Devleti, diğer tarafta kim vardı? Moğollar vardı. İki taraf arasında hatırlarsan bin iki yüz kırk üç yılında bir savaş yaşandı. O savaşın adı neydi? Köte, Köse Dağı Savaşı. Konuşamadım. Hocam savaşı maalesef A S D kaybetmişti. Moğol İmparatorluğu kazanmıştı. Köse Dağı Savaşı'nı Anadolu Selçuklu Devleti kaybettiği için de Anadolu'da kaçıncı Türk Beylikleri dönemi başlamıştı? iki. Bakalım şimdi. Osmanlı kurulduğunda Anadolu'daki siyasi durum. Anadolu Selçuklu Devleti bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'yla yıkılış sürecine girdi ve ikinci Türk Beylikleri dönemi başlayacaktı. Bizans İmparatorluğu'nda taht kavgaları söz konusu çünkü eski Bizans İmparatoru yok. Moğol İlhanlı Devleti Anadolu'daki en güçlü devlet maalesef. Trabzon Rum İmparatorluğu dördüncü Haçlı Seferleri sonucunda ne olmuştur? Kurulmuştur. Memlükler sınırlarını Mısır'dan Güneydoğu Anadolu'ya kadar ne yapmışlardır? Genişletmişlerdir. İkinci Beylikler Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Venedik, Ege, Akdeniz, Ceneviz, Karadeniz'de kolonicilik yapılmaktadır. Kolonicilik nedir hocam? Deniz ticareti demektir. Unutmayalım.
Şimdi gelelim bir diğer başlığımız. Osmanlı kurulduğunda Balkanlardaki siyasi durum acaba nasıldı hocam? Ne vardı? Bulgar Krallığı, Sırp Krallığı, Macar, Arnavut Krallıkları vardı. O zaman Balkanlarda siyasal birlik var mıydı yok muydu? Tabii ki yoktu. Neden? Çünkü birden fazla ne vardı? Krallıklar vardı. Bunlar arasında siyasal birlik var mı? Tabii ki yok. Neden? Çünkü birden fazla krallık var. Yorum yap. Mezhep çatışmaları söz konusu. Bu durum Osmanlı'ya yaramıştır. Osmanlı Devleti gerçekten çok kurnaz bir siyaset yapmıştır. Burada bunlar arasında mezhep savaşları var ya, Osmanlı diyor ki hangi mezhepten, hangi ırktan olursan ol, ben senin mezhebine ve inançlarına karışmıyorum. Bunu deyince de Balkan milletlerine hoşuna gidecektir ve hoşgörülü davranacaktır ve Balkan topraklarını kısa sürede almasına da kolaylık sağlayacaktır. Ayrıca Eflak, Boğdan, Bosna Hersek gibi beylikler bulunuyordu. Eflak bugünkü Romanya, tamam mı, meraklısına, Boğdan da bugünkü Moldova olarak da biliniyor. Eflak ve Boğdan'ı kim alacaktır? Fatih alacaktır. Bundan bahsedeceğiz. Evet, geçelim arkadaşlar. Osmanlı kurulduğunda Avrupa'daki siyasi durum nasıldı hocam? Şimdi Avrupa'daki siyasi duruma bir bakalım. Kalemi değiştirelim abi ya. Şunu aldık. Osmanlı kurulduğunda Avrupa'daki siyasi durum. Avrupa'da derebeylik sistemi yani feodalite, siyasal birlik yoktu. Hatırlarsanız şöyle şatolar vardı. Yüksek dağların olduğu yerde kurulmuştu. Göl kenarlarında kurulduğu için bunların adı neydi? Feodalite yani derebeylikti. Bunlar ne yapıyordu? Tarım yapıyorlardı, hatırlayın. Hatırlamanız amacıyla çizmiştim. E şimdi arkadaşlar herkese kendisi, herkesin kendisine ait bir şatosu varsa siyasal birlik var mı yok mu? Tabii ki yok. En güçlü devlet Kutsal Roma Germen İmparatorluğu olarak da biliniyor. İngiltere ve Fransa arasında yüz yıl savaşları yani bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç arasında İngiltere ile Fransa arasında yüz yıl savaşları yaşanacak ve bu da Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da kısa sürede büyümesine neden olacak. Neden hocam? Çünkü Avrupa'nın bu dönemde iki tane süper gücü var. Biri İngiltere, diğeri de Fransa. Arkadaşlar bunlar birbirleriyle yıllardır mücadele ettiler ve yüz yılı aşkın bir mücadele. Ve kendi ordular ne yaptılar? Yok ettiler. Böylelikle de Osmanlı ile ilgilenme fırsatı buldular mı? Tabii ki bulamadılar. Bu da Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesine ne olacaktır? Neden olacaktır arkadaşlar? Unutmayalım, bu bilgiler bizim için önemlidir. Devam edelim.
İtalya'da bu dönemde siyasal birlik yok. İtalya nasıl kurulmuş? Venedik ve Ceneviz Cumhuriyeti, Napoli Krallığı, Floransa Dukalığı, Papa Hükümeti gibi gibi krallıklardan oluşuyor. Kafkaslardan Doğu Avrupa'ya kadar Altın Orda Devleti de ne oluyordu arkadaşlar, bulunuyordu. Yani Karadeniz'in kuzeyinde bu dönemde kim var? Altın Orda Devleti var. Şimdi kuruluş dönemi. Kuruluş dönemi deyince aklımıza ne gelecektir? Beylikten devlete. Evet, kuruluş dönemi. Beylikten devlete dedik. Kuruluş dönemi padişahları deyince aklımıza kim gelecektir arkadaşlar? Haydi şöyle çizdim. Kuruluş dönemi padişahlarımız dedik. Başka bir kalem alalım. Daha güzel bir kalem olsun. Şöyle mavisini seçtim. Kimler var? Osman Bey var arkadaşlar. bin iki yüz seksen bir bin üç yüz yirmi dört. Orhan Bey bin üç yüz yirmi dört bin üç yüz altmış iki. birinci Murat Hüdavendigar biliyorsunuz savaş esnasında şehit olan ilk ve tek Osmanlı padişahıdır. O yüzden lakabı Hüdavendigar olacaktır arkadaşlar. bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz. birinci Beyazıt, namı diğer Yıldırım Beyazıt bin üç yüz seksen dokuz bin dört yüz iki. birinci Mehmet Çelebi Mehmet bin dört yüz on üç bin dört yüz yirmi bir. ikinci Murat bin dört yüz yirmi bir bin dört yüz elli bir. Arkadaşlar bunlar kuruluş dönemi padişahlarımız. Hatta şuraya kimi de ekleyebiliriz arkadaşlar? İkinci Mehmet. Yani kimdir bu? Fatih Sultan Mehmet. Neden? Çünkü kuruluş dönemi ne zaman başlıyor? bin iki yüz doksan dokuz Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan başlar. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle sona erer. Şimdi bakalım ikinci Mehmet ne zaman devletin başına geçmiş? bin dört yüz elli bir çizdim. bin dört yüz seksen bir. Ama kuruluş dönemi değil mi? Demek ki kuruluş döneminin içerisinde, e, yükselme döneminde içerisinde. O zaman ikinci Mehmet'e şöyle bir yorum yapacağız. bir. Kuruluş döneminin son padişahı, yükselme döneminin ilk padişahı. Tamam mı? İkinci Mehmet, Fatih de kuruluş dönemini alın. Hem kuruluş dönemini alın hem yükselme dönemini alın. Neden? Çünkü yükselme dönemi ne zaman bitiyordu? bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle sona eriyordu. Tamam mı arkadaşlar? İkinci Mehmet'in tahta çıkış tarihi kaç? bin dört yüz elli bir. O zaman kuruluş döneminin son, yükselme döneminin ilk padişahı. Tamam arkadaşlar, buna dikkat edelim. Evet. Diğer başlığımız ne olacaktır arkadaşlar? Osman Bey olacaktır. İsterseniz Osman Bey'i de bir sonraki videoda anlatalım. Videomuz uzun olmasın, sizi de sıkmasın. Tamam arkadaşlar, burada kalalım. Evet kıymetli arkadaşlarım, Yusuf Hoca anlatımıyla T Y T, A Y T, K P S S sınavına yönelik Osmanlı Devleti kuruluş dönemi birinci bölümü sona erdi. İkinci bölümde de kimden bahsedeceğiz? Osman Bey ve Orhan Bey padişahlarından bahsedeceğiz. Tamam arkadaşlar, burada kalalım. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Evet, kanalımıza sahip çıkalım. Kanalımıza abone olarak da bize destek verebilirsiniz. Sizlerden çok güzel mesajlar geliyor. Bu mesajlar için çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten de bu mesajlar bana inanılmaz derecede güç ve enerji veriyor. Yakın zamanda yüz yüze eğitimde de görüşmek üzere ve o heyecanımız yüz yüze de devam etmesi dileğiyle. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.